Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu sene yedinci sınıf konularını birlikte pekiştirmeye çalışacağız. Genellikle televizyonlarda görmüşsünüzdür uzaya roket fırlatılışını. Uçları V şeklinde olan sürtünme kuvvetini azaltarak dünya atmosferinden uzaya çıkılmasını sağlayan uzay araçlarına diyoruz uzay roketleri. Uzay sondası insansız uzay aracıdır. Uzay roketleri tek seferliktir. Aydın Yayınları yedinci sınıf fen bilgisi beceri temelli soruların bulunduğu ders işleyiş modüllerinden aldım çocuklar. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu sene yedinci sınıf konularını birlikte pekiştirmeye çalışacağız. Sizlere yardımcı olabilmek için hem konu tekrarlarını hem de soru çözümlerini birlikte yapacağız. İlk konumuz uzay teknolojileri. Hazırsanız başlayalım. Uzay teknolojileri. Biliyorsunuz uzay en çok merak edilen ortamlardan bir tanesi. Fakat son gelişmelerle aslında uzayla ilgili bildiğimiz bilgiler de her geçen gün daha da çok artmakta. Uzay teknolojileri her geçen gün gelişmekte. Peki uzay teknolojileri ne demek? Gündelik hayatımızda aslında kullandığımız bazı malzemelerin de ortaya çıkmasını sağlayan bu uzay teknolojileri uzayı daha iyi anlamak, evreni daha iyi anlamak, gök cisimleri hakkında yorumlar yapabilmek için çeşitli araçların geliştirildiği bir teknoloji anlamına geliyor. Uzay teknolojisi kullanılarak tasarlanan araçlara da uzay araçları deniyor. Bu uzay araçları nelermiş? Gelin bir görelim. Bu uzay araçları içerisinde uzay roketlerinden başlayalım. Genellikle televizyonlarda görmüşsünüzdür uzaya roket fırlatılışını. Uçları V şeklinde olan sürtünme kuvvetini azaltarak dünya atmosferinden uzaya çıkılmasını sağlayan uzay araçlarına diyoruz uzay roketleri. Şimdi yeni bir araba firması sahibinin yaptığı uzay roketleri haricinde genel olarak uzay roketlerini tek kullanımlık olarak söylüyoruz. Tekrar uzay roketini kullanamıyoruz. Ancak uzay mekikleri tekrar tekrar kullanılabilen uzay araçlarından bir tanesi. Uzay mekikleri astronotların ya da işte uzay sondalarının, uydularının uzaya taşınmasını sağlıyor. Astronotların uzay istasyonlarına gidip gelmelerini sağlıyor. Uzay mekikleri tekrar tekrar kullanılabiliyor. Uzay sondasına gelelim. Şimdi bizim dünyada biliyorsunuz Ay'a gidildiğini biliyoruz. E, dünyadan biz uzak gezegenlere insanları henüz göndermedik, gönderemedik. Bizim insansız uzay aracına da ihtiyacımız var. İşte bunlar için uzay sondalarını kullanıyoruz. Uzay sondaları bir gezegenin ya da bir gök cisminin genel yapısını incelemek için o gök cismine gönderilen insansız uzay araçları olarak tanımlanabilir.
Sıradaki uzay aracımız uzay teleskobu olsun. Belki de sizin evlerinizde teleskoplar vardır. Yeryüzünden gökyüzü gözlemini biz optik teleskoplarla yapabiliyoruz. Ancak atmosferden kaynaklanan bazı sorunlar bizim uzayla ilgili araştırmalarımızda engelleri ortaya koyabilir ya da işte buzlu görüntü gibi gözlem yapmamıza neden olabilir. Bu yüzden biz teleskopları uzaya çıkartabiliyoruz. Yani uzayda gözlem yapılmasını sağlayan teleskoplara da uzay teleskopları diyoruz. En bilinen uzay teleskobunun adı Hubble Uzay Teleskobu'dur. Uzay istasyonları. Ben gerçekten uzaydaki astronotların hayatlarını çok merak ederim ve bununla ilgili de videolar seyredelim. Aslında onlar uzayda bir hayat sürüyorlar. Sanki bir otelleri varmış gibi çıkıyorlar. İşte gezi gözlemlerini yapıyorlar. Tekrar geliyorlar uzay istasyonuna. Orada araştırmalarını yapıyorlar. Gerekli verileri inceliyorlar. Belki dünyaya gönderiyorlar bu verileri. İşte astronotların araştırmalarını yaptığı, uzaydaki yaşamlarını sürdürdükleri uzay araçlarına uzay istasyonları deniliyor. Siz aklınızda astronot oteli gibi tutabilirsiniz. Astronotlar yaşamlarını burada geçiriyorlar. Karınlarını doyuruyorlar, günlük egzersizlerini yapıyorlar. Dünya ile iletişim kurup araştırmalarını netleştirebiliyorlar. Gelelim yapay uyduya. İnsanlar tarafından üretilen ve bir gök cisminin yörüngesine konularak orada gözlem yapılmasını sağlayan uzay araçlarına yapay uydu diyoruz. Yapay uydularda insan bulunmuyor. Yapay uyduların farklı amaçları olabilir. Kimisi atmosferi gözlemleyerek meteoroloji araştırmaları yapabilir. Kimisi şehir bölge için arazi gözlemleri yapabilir. Kimi bizim İnternetimiz için, cep telefonları için veri sağlama amaçlı olabilir. Kimi de yol bulabilmek için, konum bulabilmek için, navigasyon sağlayabilmek için, konum gösterebilmek için çalışan yapay uydular olabilir. Bizim şu an itibariyle sekiz tane yapay uydumuz dünyanın yörüngesinde dolanmakta. Bu da size ekstra bilgi olarak vereyim. Şimdi gelelim ülkemizin yapay uydularına. Arkadaşlar bizim bazı ülkelerle birlikte çalışarak uzaya gönderdiğimiz uydular var. Kimisi görevini tamamladı, kimisi görevini tamamlamadı, hala aktif bir şekilde çalışıyor. Şimdi TürkSat uyduları genel olarak haberleşme amacıyla gönderiliyor. TürkSat bir A teknik bir aksaklıktan dolayı daha uzaya çıkmadan patladı ve Hiçbir zaman görevini yerine getiremedi. Fakat TürkSat bir B, TürkSat bir C, TürkSat iki A haberleşme amacıyla uzaya gönderildi ve ömrünü tamamladı. Gelelim Bilsat'a. İlk yer gözlem uydusu olan Bilsat görevini tamamlamış durumda. Arkadaşlar, haberleri ve güncel havadisleri takip ediyorsanız pek çoğunuz duymuşsunuzdur. Uzayda görev yapmakta olan Rasat uydusu, gözlem uydusundan biri olan Rasat uydusu artık görevini tamamladı. on bir yıl boyunca uzayda görevini devam ettiren Rasat görevini tamamladı ve artık ömrünü tamamlamış uydular arasına geçti. Ancak bu bilgi henüz Milli Eğitim kitaplarında yer almadı. O yüzden biz Rasat'ın hala gözlem uydusu olarak görevini devam ettirdiğini düşünebiliriz. Pek çok kitapta bu bu şekilde yer almaktadır. Göktürk uyduları gözlem amacıyla çalışmaktadır. Göktürk bir ve iki hala görevine devam etmektedir. TürkSat üç A, dört A, dört B, beş A, beş B de bizim aktif olarak çalışan haberleşme uydularımızdandır. Devam edelim. Şu şekilde arkadaşlar, Türkiye'nin uzaydaki aktif uyduları ve uzaya gönderilme tarihleri verilmiş. Bunlar önemli, sınavlarda sorulur. Unutmayalım, TürkSat bir A teknik aksaklıktan dolayı hiçbir zaman görevine başlayamadı. TürkSat bir B, bir C ve iki A ise görevini tamamladı. TürkSat uyduları haberleşme amacıyla kullanılıyordu. E o zaman haydi biraz soru çözelim. İnsanlar tarafından belirli bir amaç için tasarlanan ve bir gezegenin yörüngesine oturtulan araçlara yapay uydu adını veriyoruz. Yapay uydu. Unutmayalım, Ay dünyanın doğal uydusu. Yapay uydular insan eliyle üretiliyor. Üzerindeki cihazlarla uzay araştırmaları için veri toplayan aracı biz uzay sondası adı veriyoruz. üç. Ülkemizin aktif gözlem uydularındandır. İşte ben buna rasat diyorum ve tekrardan bir ünlem koyuyorum. Rasat görevini tamamladı ama şu bilgi henüz kitaplara geçmedi. O yüzden ben rasatı hala görevine devam ediyor olarak alıyorum. Bilsat ömrünü tamamlamış gözlem uydularımızdandır ve son cümle, gök bilimi ile ilgili araştırma ve deneyler yapan insanlı uydular uzay istasyonu adını alır. Evet, devam edelim sorularımıza. Görseldeki uzay araçları ile ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız diyor. Önce görsellere bakıyorum. Roket, uzay mekiği, yapay uydu, uzay istasyonu, yani genel olarak uzay araçlarından bahsetmekte. Bu araçlar hangi çalışmaların ürünüdür? Tabii ki de uzay çalışmalarının bir ürünüdür.
Bu araçlar uzayda hangi olumsuz sonuçlara neden olabilir? Şimdi televizyonlarda yavaş yavaş duymaya başladığımız bu olay uzay kirliliğidir arkadaşlar. Biraz sonra bu konu hakkında da sizlerle konuşacağız. Kirliliği. Bu araçlar hangi amaçla kullanılır? Tabii ki de uzay araştırmaları için. Bu araçların görev ve özelliklerini kısaca yazınız diyor. Yazmayalım, hadi birlikte tekrar edelim. Uzay sondası insansız uzay aracıdır. Bir gezegene ya da bir gök cismine gönderilip orası hakkında bilgiler toplayıp toprak analizi yapan uzay araçlarıdır. Uzay mekikleri tekrar tekrar kullanılabilen, e, uydu taşıyabilen, büyük uyduları taşıyabilen ya da insanlarla e, uzay istasyonu arasında bağlantı kuran uzay aracıdır. Uzay roketi. Uzay roketleri tek seferliktir. Dünyada uzaya yapay uydu taşımak için kullanılır. Uzay istasyonları uzay araştırmalarının yapıldığı, dünya ile uzay arasında astronotların bağlantı kurduğu ve yaşamlarını sürdüğü uzay araçlarındandır. Yapay uydularda dünyanın ya da başka bir gök cisminin yörüngesine konularak çeşitli gözlemler yapılmasını istediğimiz uzay araçlarıdır. Evet sevgili arkadaşlar, biraz da çoktan seçmeli sorulardan çözelim. Yapay uydular haberleşme, konum belirleme, meteoroloji, doğal kaynakların izlenmesi gibi pek çok alanda hayatımızı kolaylaştıran veriler sunar. Yapay uydular gönderdikleri radyo sinyallerinin yapay uydu alıcıları tarafından yakalanması yoluyla dünya ile iletişim kurar. Bazı sinyaller uydunun konumunu bildirirken bazıları dünyanın fotoğrafının çekilmesinde ya da haritaların oluşturulmasında kullanılabilir. Yapay uydular ile ilgili yukarıdaki bilgileri okuyan bir öğrenci aşağıdaki değerlendirmelerden hangisini yapamaz? Şimdi çocuklar yavaş yavaş biz artık sınav sistemine çalışacağız. Sınav taktiklerini de öğrenmeye başlayacağız. Soru kökü bizim için çok önemlidir. Ulaşılabilir, ulaşılamaz sorularıyla doğrudur, yanlıştır soruları arasında ince bir fark var. Ulaşılamaz dediği zaman sorunun bütününe bakmakta fayda var. Görsele, verilen bilgiye, bu bilgi ve görsellerden yararlanılarak ulaşılamaz dediği için bazen doğru bilgiler eğer metinde verilmemişse ulaşılamaz olarak işaretlenmesi doğru olacaktır. Burada da yapay uydularla ilgili görsel ve metinden yararlanarak gelin şıkları bir okuyalım. Yapay uydular doğal hayatın korunması için yürütülen bilimsel kat çalışmalara katkı sağlayabilir. Evet, yukarıdaki metinde bahsediyordu. Bilinmeyen bir adresin bulunması sırasında uydudan gelen sinyaller yön bulmada faydalı olur. Evet, G P S sinyalleri.
Hava tahmin raporlarının oluşturulmasında yapay uydular belirleyicidir. Evet, yapay uydular dünyanın her noktasına gönderdikleri sinyallerle hayatı kolaylaştırır. Evet, yapay uydular belki hayatımızı kolaylaştırıyor ama verilen metinden yararlanarak bu cümleye ulaşamıyorum. O yüzden sorumun doğru cevabı D seçeneği. Ee, ben bu soruları, bu metinleri Aydın Yayınları yedinci sınıf Fen Bilgisi Beceri Temelli soruların bulunduğu ders işleyiş modüllerinden aldım çocuklar. Sizin de aklınızda bulunsun. Konu tekrarını yapmak isterseniz, alıştırmalar, soru çözmek isterseniz sizler için güzel bir kaynak. Ayça gece gökyüzünde izlediği Venüs'ün yüzeyi nasıldır? Su bulunur mu? Yüzeyinden örnek alsak hangi elementlere rastlarız gibi soruları aklından geçirmiş. Sonrasında bu soruların yanıtı alabilmesine olanak sağlayabilecek bu gezegen üzerinde dolanarak, bilgiler toplayarak uzay aracının hangisi olabileceğini araştırmıştır. Ayça araştırması sonucunda hangi seçenekteki uzay aracına ulaşmıştır? Ayça Venüs'e gidemeyebilir. Ayça'nın Venüs ile ilgili bilgiler toplayabilmesi için uzay sondasına ihtiyacı vardır. İnsansız uzay aracı ve gezegenlerden örnek toplayan, analizleri yapan uzay aracı uzay sondasıdır. Cevabımız C seçeneğidir. Yeni bir soruya geçelim. Çeşitli araçlarla uzaya çıkılmasını sağlayan, uzayda yapılan araştırma sonuçlarını veya uydu ve gezegenlerden elde edilen bilgileri dünyaya ulaştıran araçlar uzay teknolojisi içerisinde yer alır. Bu bilgiyi biliyoruz. Öğretmen bazı uzay araçlarının özelliklerini aşağıda belirtmiştir. Bu özelliklerden yararlanılarak aşağıdaki bilgilerden hangisi söylenemez? Uzay sondası bir gezegeni ya da gök cismini incelemek amacıyla gönderilen robot şeklinde uzay aracıdır. Roket uzaya gönderilen araçları uzaya yükselten araçlardır. Kısa sürede yüksek sürate ulaşabilir. Uzay istasyonu uzayda bilim insanlarının çalışmasında ve konaklamasına olanak sağlayan uzay araçlarıdır. Yapay uydular haberleşme, gözlem gibi amaçlarla uzaya gönderilen, dünyanın yörüngesinde dolanan uzay araçlarıdır. Ve uzay mekikleri dünya yörüngesinde manevra yapabilen, yeniden kullanabilen uzay araçlarıdır. Şimdi şıklara bakıyorum. Uzay istasyonlarında içerisinde astronotların çalışacağı alanlar bulunur. Evet, bu bilgiden bahsediyor. Uydular gezegenimizin etrafında belirli yörüngelerde dolanır. Evet, bu bilgi de var. Uzay mekikleri uzay araçlarını yeryüzünden yükselten araçlardır. İşte bu bilgi yok arkadaşlar. Uzay araçlarını yeryüzünden yükselten araçlar uzay roketleridir. Dolayısıyla bu bilgi yanlış. D seçeneğine de bakıyorum yine de. Uzay sondaları gök cisimlerini araştırarak veriler toplar. Evet, doğru.
Gördüğünüz gibi genel olarak uzay araştırmalarında bilgi içeren sorular da sorulabilir ama yoruma dayalı sorular da olabilir. Yoruma dayalı sorularda cümleyi iyi okumak, öncesinde soruyu iyi kavrayarak şıklara geçmek sizin için artı bir özellik olacaktır. Gelelim yapay uydularla ilgili olan sorumuza. Uzay araştırmaları konusu içerisinde yapay uydularla ilgili hazırlanan bir şema aşağıda verilmiştir. Bu şemada bulunan uydunun çeşidi, görevde olup olmadığı ve adı bazı öğrenciler tarafından başlarında bulunan rakamlar ve harfler kullanılarak aşağıdaki gibi eşleştirilmiştir. Buna göre öğrencilerden hangilerinin yaptığı eşleştirme doğrudur? Hiç vakit kaybetmeden çocukların eşleştirmelerine bakıyorum. Çiçek demiş ki haberleşme uydusu aktif ve TürkSat üç A. Evet doğru, TürkSat üç A bir haberleşme uydusudur ve hala aktiftir. Önder'e geçiyorum. İki gözlem uydusu A ömrünü tamamlamış, C'ye bakıyorum Rasat. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Rasat ömrünü tamamlamamış uydular kategorisinde hala. O yüzden Önder yanlış söylemiş. Rüya haberleşme uydusu aktif, TürkSat iki A. İşte bu da yanlış. TürkSat bir B, bir C, TürkSat iki A ömrünü tamamlamış haberleşme uydularındandır. Doruk da demiş ki gözlem uydusu ömrünü tamamlamış Bilsat. Evet, Doruk da doğru söylemiş. O zaman sorumuzun doğru seçeneği B seçeneğidir. Gelelim uzay kirliliğine. Biz dünyada çevre kirliliği ile ilgili çok büyük çalışmalar yapıyoruz. Su kirliliği, hava kirliliği. Bunlar bizim canımızı yakarken şimdilerde gelişen uzay teknolojisi bir de beraberinde uzay kirliliğini getirmiştir. Roketlerden kalan parçalar, uzay araştırmaları sırasında unutulan ürünler, işte görevini tamamlamış uydular, bunların hepsi uzayda birikerek bir çöplük oluşturmakta. Bu da uzay kirliliğine neden olmaktadır. Uzay kirliliğinin tam tanımına baktığımızda dünyanın çevresinde değişik yörüngelerde dolanan ve artık herhangi bir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tümü uzay kirliliği olarak adlandırılabilir. O zaman doğal uydular, meteorlar, göktaşları uzay kirliliğine sebep olmaz. Ancak insanların araştırmaları sonucu geride bıraktıkları metal parçalar uzay kirliliğine sebep olabilir. E hocam uzay kirliliği bize ne? Uzayda yaşamıyoruz ki diye düşünebilirsiniz. Ancak arkadaşlar Türkiye'nin de içinde bulunduğu dünyanın pek çok ülkesinin yapay uyduları, uzay istasyonları uzayda bulunmakta ve gerçekten yüksek bütçelerle hazırlanan bu uzay araçlarının Bir uzay kirliliği nedeniyle çarpan bir gök cismi nedeniyle parçalanması, internet sağlayıcıların, telefon sağlayıcıların kopması bizim bütün hayatımızı alt üst edecektir. O yüzden uzay kirliliği bizi doğrudan etkilemiyor diye sakın ola düşünmeyin. Uzay kirliliği gerçekten bizler için şu an çok çok önemli. Gelin bir son bir soru çözelim. Dünyanın çevresinde değişik yörüngelerde dolanan ve artık herhangi bir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tümü uzay kirliliği olarak adlandırılır. bin dokuz yüz elli iki bin on yılları arasında uzay kirliliğine neden olan parça sayısının zamanla değişimi grafikte verilmiştir. Grafik incelendiğinde yorumlarından hangileri yapılabilir? Bakıyorum. on yıllık periyotlar değerlendirilirse uzay kirliliğine neden olan parçacık sayısı artmıştır. Şimdi arkadaşlar bir kere grafik gördüğünüzde grafiğin adına ve soyadına mutlaka bakın. Uzay kirliliğinin yıllara göre değişiminden bahsedilmiş. on yıllık periyotlarda uzay kirliliği gitgide parça sayısına bağlı olarak evet artmıştır. Uzay kirliliğine paralel olarak uzay kirliliğini önleme çalışmaları da artmıştır. Doğru olabilir ama grafikten yararlanarak böyle bir şey söyleyemiyorum ki uzay kirliliği de zaten artış gösteriyor. doksanlı yıllarda uzaya gönderilen uzay aracı sayısı altmışlı yıllara göre daha fazladır. Bakınız, doksanlı yıllarda uzaya gönderilen parça sayısı altmışlı yıllara göre daha fazladır. Evet, bunu da söyleyebiliyorum. O zaman sorumuzun doğru seçeneği D seçeneğidir. Evet, birinci ünitenin ilk bölümünü tamamladık arkadaşlar. Sizlere faydalı olduğunu düşünüyorum. Aydın Yayınları yedinci Sınıf Fen Soru Bankası'ndan ve ders işleyiş modüllerinden bolca soru çözerek konuyu pekiştirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.